Bu ara herkesin kafasındaki soru bu. Altın satıp ev alınır mı? Şimdi bu haftaki düşüş özellikle altında herkesi bir endişeye düşürdü ama endişelenecek bir şey yok. Altının bu her zamanki stratejisidir. Altın iki ileri gider, bir geri gelir. Döngü bu şekildedir. İki ileri, bir geri. Bu dönem aniden bir yükseliş yaşandı. Bu yükselişin bir dengelemesi olması gayet normal olacaktır. Şimdi bazı notlar aldım. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Benim tamamıyla kişisel düşüncem ve kişisel bakış algıma göre. Ev, araba satıp altın alınır mı? Hayır. Ev, araba satıp bu dönemde altın alınmaz. Kenarda bir miktar paranız vardır. Bu parayla gene ufak ufak altın alınabilir. Ben olsaydım ne yapardım? Kirada oturuyor olsaydım, kira vermek yerine ki şu andaki İstanbul ortalaması aşağı yukarı otuz bin lira civarında, elimdeki altını hazır yükselmişken bu kadar kira vermek yerine başımı sokacak bir ev almayı tercih ederdim. Fakat yatırım amacıyla şu dönemde ev almazdım. Konut maliyetleri aşağı yukarı satış maliyetlerine yaklaşmış durumda şu anda. Fakat yine de henüz erken buluyorum. Neden erken buluyorum? Çünkü şu anda altın hala bir yükselişte. Ne kadar bir dinlenmeye geçmiş olsa da, dinleniyor gözükse de tekrar yükselmesine devam edecektir diye düşünüyorum. Bir taraftan mevduat faizleri halen yüksek. Mevduat faizleri bu kadar yüksekken aynı şekilde krediler de yüksek tabii ki. Ve şu enflasyonist ortamda hiçbir banka kredi vermeye yanaşmıyor. Verecekleri krediler de zaten çok düşük miktarda yedi yüz sekiz yüz bin lira gibi bir kredi olacak ki bu da yaraya merhem olacak bir rakam değil. Ne zaman ki faizler düşmeye başlar, altın bir dengeye oturur, ancak o zaman yatırım amaçlı çocuğum için, gelecek için böyle bir tercih yapabilirim. Ama şu anda açıkçası düşünmezdim. Döviz alır mıydım? Döviz almazdım. Ülkenin bu kadar çok dış borcu varken ve döviz ihtiyacı varken döviz alma taraftarı değilim. Onun yerine yine altın yatırımı yapmayı ya da gümüş yatırımı yapmayı tercih ederdim. Çünkü ons bazında bakınca döviz yükseldiğinde zaten elimizdeki gram altın fiyatı da yükselecektir. Yani altın şu anda benim için en mantıklı yatırım aracı oluyor. Bu arada sıkça tekrarlanan yine bir şey var. Dolarda doların rezerv para gücünü kaybetmesi yönünde. Ben doların rezerv para gücünü kaybedeceğine inanmıyorum. Yani daha çok uzun süre bu şekilde devam edecek. Çünkü tüm dünyadaki varlıklar, her şey dolar üzerinden yine fiyatlanıyor. Evet, tahtı sallanabilir ama rezerv para özelliğini kaybetmeyecek dolar. Yani benim inancım bu. Bu arada Çin ve A B D arasındaki gerilime de çok dikkat etmek gerekiyor. Çin özellikle çok yüksek miktarda altın almaya devam ediyor ve ne kadar aldığı da tespit edilemiyor.
Dolayısıyla Çin ekonomisi A B D ekonomisini sarsıyor diyebiliriz. Yine de A B D dolarının halen rezerv para olacağını önümüzdeki yıllar içerisinde de ancak ne olabilir mesela? Bir altın sistemine dönüş olabilir. Belki de bunun hazırlığını yapıyor tüm dünya, tüm devletler. Bu yüzden bu kadar çok altın alıyor diğer merkez bankaları. Ama bu da kolay kolay olmayacaktır. Otomobil alır mıydım? Otomobil de almazdım. İhtiyacım yoksa otomobil almayı düşünmezdim. Ama işte bir miktar para biriktirdim. Elimde yaklaşık iki milyon lira gibi para var. Tutup da bu iki milyon liranın hepsiyle gidip de sıfır bir otomobil almazdım. Yani bu paranın yaklaşık yine bir dörtte birini kenara ayıracak şekilde işte iki milyonsa bunun bir buçuğuyla bir dört yüzü, bir üç yüzü bu rakamla bir otomobil alır. Geri kalanı gene bir yedek akçe olarak kenarda tutardım. Borsaya girer miydim? Borsa bana kalırsa şu dönem küçük yatırımcı için tam bir silkeleme dönemi. Borsaya girecek olsaydım yirmi otuz yıl sonra da ayakta kalacak firmalardan küçük küçük alımlar yapmaya çalışırdım. Halka arzlarda çok dikkat ederdim. Çünkü şimdi bakıyorum laletten öylesine herhangi bir firmayı açtım. X firması diyeyim ben buna. iki bin yirmi iki yılında yirmi dokuz lira ilk alım, aradan üç sene geçiyor. Bir hissenin değeri on altı buçuk lira. Buradan alım yapan alıcı çok ciddi bir para kaybetmiş aslında. Dolayısıyla borsayı bilmiyorsanız borsaya girme taraftarı değilim. Dijital para. Dijital paralardan, yani özellikle coinlerden uzak durmayı tercih ediyorum. Hiçbir yere bağlı değil. Dolayısıyla spekülasyonlara çok açık. Trump bir şey söylediğinde ya da Elon Musk herhangi bir şey söylediğinde aniden iniyor, çıkıyor. Dolayısıyla bir denetim mekanizması olmadığı için coinlerden de uzak durmaya çalışıyorum. Zaten bunu deneyimleyenler de çok olduğunu düşünüyorum. Çok para kaybedenler de var. Ha, para kazanan var mı? Var. Ama onun da zamanını bilmek çok zor. Çünkü herhangi bir düşüş hissettiğimiz anda satmaya çalıştığımızda da e, maalesef bunları satamıyoruz. Sistemler bir anda kilitleniveriyor. Peki altın yükselişine devam eder mi? Benim kişisel düşüncem altın yükselişine devam edecek. Dinlene dinlene. Yine en başta söylediğim gibi iki ileri bir geri. Küresel ölçekte baktığımızda çok ciddi bir ticaret savaşı var. Biz hep dolara bakıyoruz, euroya bakıyoruz ama yuan da ciddi bir yükselişte. Orta Doğu her ne kadar şu anda gündemimizde olmasa da İran şu anda sırasını bekliyor diye düşünüyorum. Yarın öbür gün İran'a müdahale kaçınılmaz. Ukrayna-Rusya çatışmalarını, oradaki gerilimi de buna bağlayabiliriz. Kısaca dönemsel olarak ben şuna bakıyorum. Şu dönem altın kazandırıyor. Ne vakit rüzgar dönmeye başlayacak? Altın belli bir dengeye oturacak. O zaman konut, borsa ve diğer yatırım araçlarını düşünebilirim. Ama altın ve artı gümüş. Gümüşte de gene ciddi bir artış, ciddi bir rally bekleniyor.
Başladı ama şu anda dengelenme sürecinde. Ekonominin tansiyonunu anlayabilmek için dünya ve ülke siyasetini takip etmek gerekiyor. Dün Trump bir açıklama yapıyor, bugün değişiyor. Aslında böyle bir şey yok. Bütün her şey o kadar planlı ki, o kadar sistematik ilerliyor ki, dolayısıyla dünya siyasetini, dünya ekonomisini takip etmek gerekiyor. Aynı zamanda ülkemizin ekonomisini de. Dolayısıyla herhangi bir yatırım aracına yöneleceksek doğru ve uygun stratejiyi tespit ederek yatırım yapmak gerekiyor. En az üç ay sonrasını öngörmek gerekiyor. Şu an için altından dolayı herhangi bir endişem yok. Dinlene dinlene çıkacak ve böyle de gideceğini düşünüyorum. Kısacası şu andaki bu döngüyü takip etmekte fayda var.